Selamlar herkese, iyi haftalar.
Hello.
Murat sendeyiz.
Evet, bu sabah bir soru geldi. Sevgili bir arkadaşımdan geldi. Murat, doktorlar bulamıyor bir türlü. Belki sen bilirsin sorunu diye geldi. Evet. Sorun şuymuş. Yeteri kadar demir alıyormuş. Fazlasıyla alıyormuş. Fakat demir emilimi olmuyormuş. Doktorlar bunu bir türlü bulamıyormuş ve genetik olaraktan diyorlarmış. Tabii bulunamayan şeyler genetik olaraktan zaten baştan sağlıyor nedense. En sevmediğim şey. Neyse, ona ilk sorum şu oldu. Beslenme nasıl bu aralar dedim. İşte protein bol yiyorum dedi. İşte şey yapmıyorum dedi. Karbonhidrat fazla kaçırmıyorum dedi vesaire vesaire. Peki dedim, mercimek, nohut falan tarzı şeyler yiyor musun dedim. Oo dedi, öğlenleri sırf mercimek, nohut gidiyoruz dedi. Ah dedim, tamam, şimdi orada dur. Şimdi arkadaşlar konuya geliyorum. Şimdi mercimek, nohut, bir takım tohumlar. Buradaki çok büyük bir problem var. Bu problemi herkes bilmiyor. Şimdi bu problemin ne olduğunu açıklayacağım size. Bu problemin adı phytic asit, yani phytates dediğimiz maddeler. Bu phytic asit denilen madde bu saydığım bitkilerin tohumlarında tohumu korumak için yaratılan bir maddedir ve insana toksittir. Bu maddenin en büyük özelliği şudur. Vücudunuzda aldığınız minerallerin emilimini engeller. Yani sen istediğin kadar magnezyum al, istediğin kadar efendime söyleyeyim çinko zink al, istediğin kadar demir al. Eğer fazlasıyla phytic asit olan besinleri yiyorsan bunların absorption'ı yani emilimi olmaz. O yüzden de sen bunları kesmek durumundasın. O yüzden beslenme programlarına direkt olarak bunları çıkarıyorum. İşte efendime söyleyeyim mercimeği, nohutu vesaire. Bunların içindeki protein, bin defa söyleyeceğim, bir daha söylüyorum. Zaten işe yaramayan bir proteindir. Bu bitkisel bir proteindir. Amino asit zinciri yarımdır. O yüzden zaten protein alıyorum diye bunu almanın da hiçbir anlamı yok. Sen bununla protein alıyorum diye bol bol beslenirsen ne olur? Vücudunda phytic asit epey bir yükseğe çıkar. Bu da vücudundaki bütün minerallerin emilimini engeller. Hatta aldığın hayvansal proteinler de bound eder, yapışır ve onların da emilimini bir şekilde engeller. O yüzden uzak durmamız gereken gıdalar arasında en çok nohut, mercimek, tahıllar, baklagiller bunlar var arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bu konuda böyle.
Teşekkürler.